Evet, selamlar arkadaşlar. Bir süredir soruluyordu araç üstünde nasıl taşıyoruz, nasıl bağlıyoruz vesaire diye. Şu an İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Hazır fırsatını bulmuşken bu çekimi de yapalım dedik. Şimdi araca doğru kayağımızı taşıyacağız ve aracın üstüne yükleyeceğiz. Nasıl yüklediğimizi ve nasıl bağladığımızı Yasin abim güzelce gösterecek diye umut ediyorum. Götürelim bakalım. Evet, selamlar. Kayağımızı şimdi aracın üstüne yükleyeceğiz. Öncelikle hafif kaldırıyoruz. Evet Yasin abi. Şöyle yerdeyken çevirip kucağımıza doğru alacağız. Yes. Şöyle yerdeyken çevirip kucağımıza doğru alacağız. Demir nereye geldi? Salacağım mı? Heh. Evet. Koyuyoruz ama burada dikkat ettiğimiz bir nokta var. Bizim aracımızın boyutlarına göre öndeki tavan barı şu kayağımızın koltuğu oturttuğu yerle karşılıklı gelmesi lazım. Yani şu an kayak biraz önde. Şöyle gösterebiliyorsam kayak biraz önde kalmış. Kayağı geri alacağız. Biraz daha abi.
Biraz daha gelecek galiba.
Kayağın koltuk demiriyle araç tavan barımız aynı hizaya geldi. Böylelikle dümen bir şekilde buraya temas etmiyor. Arkada pimler var, onlar temas etmiyor. Bizim aracın boyuna göre kayağın taşıma için en uygun boyutu burası.
Tavan barı pahalı bir bar değil. Çok düşük kalite bir şey de değil. Orta kalite. Tavan barı genel olarak işini görüyor. Biz bağlantılardaki sağlamlığına baktık açıkçası. Çok yüksek paralara vermenize bizce gerek yok. Ama tercih meselesi. Yaklaşık bir yıldır uzun yolda kullandık. Tek seferde 700-800 kilometre yaptığımız da oldu. Tavan barını ara ara kontrol ediyoruz fakat sökmedik açıkçası. Herhangi bir problemle yaşamadık. Güvenle kullanabilirsiniz. Şimdi bağlama ile ilgili bilgi verelim. Öncelikle iki kayışla iki tavan barına bağlantı yapıyoruz. En sonunda da önden ve arkadan sabitleme yapacağız.
Şunları da gösterelim şu köşede.
Evet. Bunların modellerini ekleriz.
Farklı modeller de var da. Yine şu şekilde kıstırmalı sistem. Ayrıca araca zarar vermemesi için de yumuşak plastikten.
Bu çok önemli bir parça. Çünkü kayağa çoğunlukla değiyor bu metal taraf. Bu şekilde korumaya alıyoruz.
Sen buradan sadece oturtuyorsun.
Tamam. Karışmamasına dikkat ediyoruz. Düzgün şekilde açmaya çalışıyoruz. Evet abi.
Düzgün.
Düzgün. Ufak bir nokta. Bu mandalın sol tarafta bağlama noktanıza göre <laughs> tabii ki değişir ama rahatça gelebilmeniz için bulunduğu tarafa takarken dikkat edin. Yani üstten getirdiğiniz diğer uç tavan barının altından geçmesi gerekiyor. Ve bu mandal da bizim tarafımıza kalmalı. Şu şekilde de takılışını gösterelim. Eğer diğer türlü takarsanız germesi oldukça sıkıntı oluyor. Yanlış bağlaya bağlaya tecrübe kazandık, öğrendik açıkçası.
Şuradan şöyle zaten gerdirdikçe kilitleniyor.
Evet. Oradan da kılıfa oturtturuyoruz. Evet. Buradan bir tur geçirdik. Bitiş düğümlerini atıyoruz. Üst üste birkaç kere atıyoruz. Sağlam olacak şekilde. Yolda giderken ilk benzinlikte genelde duruyoruz. Bir kontrol yapıyoruz. Orta hatta genelde gevşeme olmuyor. Fakat rüzgar durumuna göre ön taraflarda gevşeme olabiliyor. Bu şekilde bağladık. Gayet sağlam oldu.
Bu şekilde ayarlamasını yapıyoruz. Abi bir saniye. Şu biraz dönmüş. Evet, şu an düzelttim. Bu arada tavan barlarının üzerine polietilen malzeme, bu metal, bu da kaplama zaten. Üzerinde çok kayıyor. Bu kaymayı önlemek için şu şekilde neopren kumaş parçalarını aldık. Ve bu şekilde sabitledik. Oldukça dayanıklı bir kumaş zaten. En azından kaymayı engelliyor. Çünkü diğer türlü gerçekten üzerinde hareket ediyor. Mutlaka şöyle bir parçayı ekleyin. Evet abi, oldukça sağlam oldu. Şimdi önden ve arkadan
Arkadaşlar bağlıyorum.
bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Biz Fluence model bir araç kullanıyoruz. Arkaya şu şekilde çeki demirini bağlıyoruz. Arka bağlantı buradan oluyor.
Burası için kullandığımız yine böyle bir halat. Kilit sistemi.
Kayağın normal kendi şu şekilde bir alanı mevcut. Fakat biz buna paslanmaz bir karabina taktık. Bu karabina da halatı geçiriyoruz. Düz olmasına dikkat ediyoruz. Bu gördüğünüz sistemde bagaja çarpmaması, kayağa da çarpmaması için yaklaşık şu alanda bir yerde kalacak. Şu şekilde geçirilişini de gösterelim. Dış kısmından iç kısmına doğru bağlantıyı yapıyoruz. Kayışın düz olmasına dikkat ediyoruz. Bu şekilde sistemi kapatıp orta bir noktaya alıp çok germeden ilk etapta. Çünkü bu sefer ön tarafta kalkma yapıyor. İki tarafı da çok hafif bağlayacağız. Ardından en son olarak iki tarafı da hem önü hem arkayı sıkacağız. Şu an şu kadar gevşeklikte bizim için uygundur. Şimdi gelip ön tarafı bağlayacağız. Ön taraf için kaputu açıyoruz. Kaputun altında bulunan bir demirimiz var.
Ben aç.
Bu şekilde açtım abi. Sen bağla. Evet, kaput altında şöyle bir alan mevcut. Bunu da buradan geçiriyoruz.
Kaput kilidi.
Yine düz olmasına dikkat ediyoruz. Bırakıyorum abi. Tamam. Aynı şekilde buradaki karabinayı da Yani dışarıdan içeri olacak şekilde. Bu arada renkler de uyumluymuş abi. Renklerin.
Evet. Uyumlu olmaya çalışıyorum kayak.
Yorgunluktan konuşamıyoruz. Güzel zaman geçirdik. Ama oldukça yorulduk. Tatile geldik deyip yorularak dönüyoruz. Ama keyifler yerinde çok şükür. Evet. Evet. Şimdi arkayı da gereceğiz. Önü de gereceğiz sırayla. Bir iki kere kontrol ediyoruz.
Bunu en son bağlarız.
Çok aşırı sıkmanızı tavsiye etmiyoruz.
Evet.
Özellikle otoyollarda, ani rüzgarlarda ön tarafı sağa sola oynama yapıyor. Ve bunu bırakın yapsın. Çok fazla kuvvet uygulamanın da iyi olmadığını düşünüyoruz.
Evet, bir pay bırakmak gerekiyor.
Çünkü ne yaparsanız yapın rüzgar kuvveti oldukça savurma yapıyor. En azından onu tolere etmesi açısından biraz oynamasına müsaade ediyoruz. Fakat zaten tavan barlarındaki bağlantılar oldukça güvenilir. Biz acil bir durumda, Allah korusun bir kaza anında çevreye, kendimize minimum hasar verecek şekilde güvenliğimizi almaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi ne aşırı sıkı ne aşırı gevşek. Hemen aracın içinden de bir görüntü alalım. Evet. Şu şekilde bir görüşümüz var araç içerisinde. Zaten videolarda görünüyor ama herhangi bir engel teşkil etmiyor. Demin bahsettiğim gibi sağa sola oynama yapabiliyor. Özellikle otoyollarda, rüzgarın kuvvetli olduğu bölgelerde. Telaş yapmayın. Hızımızı düşürüyoruz. Hızımızla ilgili bahsetmemiz gerekirse Yasin abi bilgi verelim. İkimiz de bu aracı kullandık. Özgün de kullandı. Ortak fikrimiz ne diyelim? Yani çok kuvvetli bir rüzgar anında 70'e kadar düşüyoruz.
Yani tabii yani ani rüzgarlar falan bazen böyle geçişlerde, ani rüzgarlarda hızımızı 70'e kadar düşürüyoruz ama ortalama hani 110, 120 yapıyoruz.
110-120 diyebiliriz.
Hiçbir sıkıntı yaşamadık bugüne kadar.
Allah korusun inşallah bu şekilde devam ederiz.
Zaten hava böyle rüzgarlıysa ona göre gidiyoruz. Daha dikkatli gidiyoruz. Yani 100'e çıkmamaya çalışıyoruz. 90'la gidiyoruz kimi zaman. Yer yer. Ama çok yağmur ve fırtınada da gittik.
Dediğimiz gibi
100 kilometre, 110 kilometre.
güzel bir hıza ulaşıyoruz. Güvenli şekilde. Durduğunuz benzinliklerde 2 saniye el atın. Öne, arkaya, orta bağlantılara. Her zaman dikkat etmemiz gerekiyor güvenliğimize.
Evet.
Kazasız belasız herkese güzel günler dileriz.
Güzel günler.
Kayakçı ve kanocu arkadaşlara da buradan selam olsun.
Keyifli günler, evet.
Umarım güzel organizasyonlarda hep beraber buluşuruz.
İnşallah.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.